Şimşekler çakıyor beynimde, dudağından dökülen bir sözcüğe. Sakız gibi uzatıyorum her bir harfini, camı açık kalmış bir odanın en berisinde damıtıyorum. Yolda yürüsem tutup ağaçları sana veresim geliyor. Bakıyorum karşıdan gelen birisi. Yüzündeki hüznü de sevinci de sana anlatmak istiyorum. Sakladığım hikayeleri birer birer kulağına fısıldıyorum. Gördükçe göresim geliyor gözlerini. Gözlerinden saçılan her ışık taneciğinde seni özlüyorum. Gün geçmek bilmiyor arkanı dönüp gittiğinde. Biliyorum sen kendini doğuruyorsun an be an. Geçmişten kalan hüznünü almak istiyorum. Ne varsa seni acıtan. Biliyorsun eritirim saçlarına giren güneşi. Bakmasın gözlerine kediler bile, salkım salkım, salkım salkım geçiyor günler. Üzüm tanelerinden arta kalan limon çiçeklerini topluyorum. Boyasız tırnaklarında nefes alan kırlangıçları düşünüyorum. Nedensiz bir şekilde sığırcıklar çığlıklarla dolaşıyor beynimde. Ya sana bir şey olsaydı görünmez bir hücrede, bir kaşık nefesimde boğulurdum kimse görmeden. İşte ölüm bizim son durağımız. Toprak korksun bizden. Neşeli Ol şarkısının do, do, re, mi, re, do, re, mi, do notalarında saklanmış gözlerin. Görünce vakti geliyor gülmesi dudaklarımın. Cesaret edip öpsem gözlerini, yüreğim terk eder bu evreni biliyorum. Renkler top.